Sayın müzikseverler, Güneş Plak ve Kasetçilik En Güzel Sesler serisine bir yenisini daha ekleyerek 12 yaşındaki harika çocuk Resul Balay'ın birinci özel kasetini siz müzikseverlere sunmanın gururu içindedir. Güneş Plak ve Kasetçilik İstanbul'da Unkapanı İMŞ 6. Blok numara 6415'te hizmetinizdedir. Telefon 528 38 88.
Nazlı yarim haber salmış gel diye, gideceğim ellerim boş olmuyor. Postacıyla selam saldım hediye, döneceğim ellerim boş olmuyor, olmuyor, olmuyor. Döneceğim ellerim boş olmuyor, olmuyor, olmuyor. Kimi Parislere gider eğlenir, kimi sokaklarda durur dilenir, kimi insan satar öyle geçinir. Onlar gibi çalsam çıksam olmuyor, olmuyor, olmuyor. Onlar gibi çalıp çıksam olmuyor, olmuyor, olmuyor.